Bu videoda sizle birlikte neden yalnızsınız onu konuşacağız. Dört tane büyük, baba, yüce, hatta fobi haline gelmiş kategoride bakacağız hem de. Sonra da buna nasıl çözüm buluruz ona bakacağız. Eğer siz kendinizi yalnız hissediyorsanız, ama yalnızlıktan kastım o beş bin takipçim var, yüz bin değil. Hani bir kan ihtiyacın olsa kaç kişi yanına koşar? Bir derdin oldu mu kaç kişi biliyor? Dostun kaç tane? Eğer yalnız hissediyorsanız gelin görelim neden yalnızsınız? Hoş geldiniz. Bir nolu fobimiz monofobi. Dört tane fobiden bahsedeceğim. Otofobi de diyen var. Monofobi nedir? Monofobi yalnız kalmaktan korkmaktır. Genelde çocukluğunuzda aileniz sizi çok yalnız bırakıyorsa, hatta bazı manyaklar gidip de artık e, çocuklarını bir odaya kapatıyorsa, dolaba kapatan var. Bu tabii artık klostrofobiye kadar gidiyor ama o değil. Aileniz sizi çok yalnız bırakıyorsa bir süre sonra yalnız kalmaktan korkuyorsunuz. Çünkü rol model alacağınız insanlar ömrünüz boyunca yanınızda olmadığı için önünüze çıkan ilk e, sizce yaştan, yaşça büyük olanlar özellikle hemen yapışıyorsunuz. Monofobi panik atağa kadar gidebilir. Yalnız kaldığınızda ben ne yapacağım, ben başaramayacağım, ne olur birileri yanımda olsun. Ve maalesef monofobi dahilindeki insanlar bazen yanlış insanları arkadaş, sevgili ya hatta eş seçebilir. Yalnız kalmayayım da ne olursa olsun, yani buna da razıyım, yeter ki gitme. Ve hatta insanlara fazlasıyla yapışabilirler. İşte bu da bıktırtıyor. Yani yalnız kalmaktan korktuğunuz için yalnız kalıyorsunuz. Çünkü insanlar şunu görüyor. İlk başta o beni seviyor diyor. Sonra bakıyor ki aslında onu sevmiyorsun. Onun varlığını seviyorsun. Yani orada dursun, o kanepede otursun, o gitmesin, yalnız kalmayayım, ömrümden çıkmasın. Bu da sana börek yapayım, sana kek yapayım, sana bilmem ne alayım, paramı sana harcayayım. Sömüren insan varsa kalır bir süre daha. Ama gerçekten ahlaklı insanlar bir süre sonra bıkabilir. Yeter bana bir şeyler alma, beni satın almaya çalışma deyip çekip gider. Monofobi yalnızlık oluşturan bir sebeptir. İki. Agorafobi. Agorafobi monofobiden biraz farklı ama e, kalabalık mekanlarda, ortamlarda bulunmayı sevmiyor. Yani ne bileyim bir kuyruğa falan girmek zorunda kaldığında daralıyor. Bir sürü insan var. Hoş, pandemi döneminde bunu iyice insanlarla yan yana gelmekten sosyal mesafe koymak zorunda olduğumuz için geliştirdik ama agorafobi sahibi olanlar çok önceden de böyleydi. İşte ya A V M'ye gitmeyeyim, insanlar kalabalığa girmeyeyim, bu kadar insanı aynı anda kontrol etmeye çalışamam, yüzlerine bakamam, ben daralırım. İşte agorafobi sizin maça gitmenizi, konsere gitmenizi, arkadaş ortamlarına girmenizi, yani iki üç kişi hadi idare ediyorsunuz ama mesela bir masada sekiz kişi var, bir doğum günü kutlanacak, bir terfi kutlanacak.
Oluyorsun böyle. E, agorafobi seni asosyalleştiriyor. Şimdi şöyle düşünün. Arkadaşınız var bir tane. Sizi çok seviyor. O arkadaşınızla sekiz kişilik bir arkadaş çevresi var. Siz de varsınız. Şimdi siz de buluştuğunda istiyor ki o arkadaş grubunun da yanına gidelim. Sen diyorsun gitmeyelim, gitmeyelim, gitmeyelim. Ne olur biz bize kalalım. Bunu yapıyorsunuz, üzgünüm ama. Başka sebeplerle de yapan var. Sırf benle takılsın, sevgili olalım falan diye. Bir süre sonra o senle takılmaktan o sekiz kişiden uzaklaştığını fark edince en sonunda seni bırakıp onların arasına dönüyor. Agorafobi de sizin yalnız kalmanızı sağlar. Ve atalofobi. Atalofobi kusursuz olmayı istemek. Ben mükemmel olmalıyım. Bakın mükemmelliyetçilikle karıştırmayın. Mükemmelliyetçilikte şöyle bir şey var. Yapar, sonra dönüp bakar der ki ya daha güzel olmalıydı. Bir daha dokunur, bir daha dokunur. Yani bir tabloyu yüz kere de bitirir. Bunlar yapmıyor. Çünkü yaparsam mükemmel olmayacak ve eleştirecekler deyip yapmıyor. Yapmadığında tamam bu tabloysa, ahşap işi ise falan filan sorun yok. Ama bunu iş hayatına koy. Arkadaşlar bu projeyi bir başlayalım ama önce iyi planlayalım. Tamam. on gün oluyor halen planlıyoruz. Tatile gideceksin. Tatili zehir zıkkım ediyor sana. Onunla tatile gidilmiyor. E onunla sevgili olmaya kalksan öpüşelim ama şu açıdan öpüşelim. Şunu bekleyelim. Bak şu olsun. Ya çocuk yaparsak, çocuk yaparsak çocuğu, yani işte o mükemmelliyetçilik ötesi durum, atelofobi seni çıldırtıyor. O insan seni o kadar bayıyor ki ya bir anı yaşa be adam diyorsun ya da kadın, özür dilerim, bir erkek ya da kadın diyelim. Bir anı yaşa be diyorsun, yeter artık. Mahmutcuğum, Melis'ciğim yeter ya. Yani bir, bir, bir sal gitsin. Sofra hazırlıyorsunuz. Yemekler buz oluyor çünkü bu tabakların açısını düzenliyor. Mükemmel olsun. Dur elleme. Salata güneye bakıyor. E, domatesler kıbleyi görmüyor. O işte o iş öyle olmuyor. Sen insanları o kadar bayıyorsun ki seninle bir arada olup bir şeyi düzgün yapmaktan sıkılıyorlar. Çünkü insanlar normalde biraz da salmak ister. Ve dördüncüsü filofobi. Filofobi de ilginç. Yine sizi yalnız bırakıyor. Aşık olma korkusu. Duygusal derin bir bağ kurma korkusu. Eski sevgiliniz sizi biraz kırdıysa, işte bir şeyleri harap edip gittiyse, özellikle ona benzeyen insanlara karşı bir fobiniz gelişiyor. Geliyor karşına çok yakışıklı bir beyefendi ve eski sevgiline benziyor. Ya da işte eski kız arkadaşına benziyor, erkek arkadaşına benziyor. Ya görüşmeyelim. Neden? İşte onunla görüşmeyelim. Çünkü tekrardan ona, onun gibi birine bağlanıp seni kırmasından korkuyorsun. Bazen bu genellemeye gider. Eski sevgilin doktordur. Dersin ki ya bütün doktorlar böyle değil mi? Hepsinden uzak durayım. Hatta iş nefrete gider. Bütün doktorlar duygu katildir, şerefsiz. Oo coşar <laughs> gider de gider.
İşin ilginci, psikolojide görülen örnekler var ki aileden birilerine, birinci, ikinci, üçüncü derecede akrabaları aşık olmaktan korkan da var. Yani bu şekilde de var. Ee, kuzeninden hoşlanmaktan korkuyor. Gerçi tabii korksun. <laughs> Bu arada da akraba evliliği yapmayın da. Bu fobi gelişiyor. Ee, keşke ülkemizde bu fobi bu anlamda gelişse de ensest aile içi sapıklıkları görmesek. Dolayısıyla filofobi de işte ya Mahmut'a aşık olurum, biz arkadaş olmayalım, en iyisi tarzı hareketler de sizi yalnız bırakıyor. Bu dört korku, dört tane çadır direği olarak sizin korku çadırınızı oluşturduğunda siz çadıra girip içeride saklanıyorsunuz. Dışarı çıkmayayım, dışarı çıkmayayım, dışarı çıkmayayım, hep yalnız kalayım. Tam tersini yapan insanlar var. Yalnızlıktan korkmayıp meydan okuyan insanlar var. Bu insanların ortak özellikleri neler biliyor musunuz? Bir, hayatın hangi yöne gittiğini iyi kötü anlarlar. Ne demek istiyorum? Başka insanların hayatına bakar, kendi yapabileceklerini bilir, kendi kalitesini bilir, gücünü bilir, maddi gücünü bilir. Cesaretini, özgüvenini toplamıştır. Ya der ki benim hayatım bu yöne gidecek, o yönde beğenmedim, bu yöne kırılsın. Ya da o yön güzel, güçlendireyim ihtimali. İki, çatır çatır arkadaşlardır. Dürüst, dobra, candan arkadaşlardır. Onunla arkadaş oldu mu yalakalık yapmaz. Neyse onu söyler. Kalbini kırar gerekirse ama senin için kırar. Kendi kararlarını verirler. Sünepe değillerdir. Bir şey sorduğun zaman sinemaya gidelim, gidelim der. Aa, yapmaz. Anlatabildim mi? Ve zararlı otları bahçesinden yolmayı bilir. Yani birisi ona yanlış mı yaptı? Psikolojisini mi bozuyor? Çizer çizgiyi. Lütfen rica ederim çıkar mısın der. Bu çizgiyi geçme ya da defol git. İnsanların kendisi üzerine oluşturacağı saçma, iğrenç, negatif etkiye barajı kurmayı bilirler. Başkalarının onları kötü hissettirmesine izin vermezler. Bunlar iyi arkadaştır, yalnız kalmazlar. Doğru insanlar onların etrafına toplanır, lider oldukları için. Dolayısıyla geçmişi arkada bırakmayı bilirler. Sürekli bununla dönüp geçmişi konuşamazsın. İki türlü. seksen altıda ne eğlenmiştik? Hayır. Geçen hafta ne eğlenmiştik en fazla konuşabilirsin. Ya da sen geçen ay bana laf koymuştun ya. Ya koyduysam koydum. Geçen ay söyleyeceğini söyleseydin. Kusura bakma. Yani dönüp dönüp aynı şeyi mi tartışacağız der, çeker atar. Sen de vik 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 moralini bozamazsın. Ama en önemlisi ve sonuncusu ne biliyor musunuz? Burası çok önemli. Birinin bir şeyi değillerdir. Bunlar yalnız kalmama sebebi budur. Yani işte Mahmut'un kız arkadaşı, Melis'in erkek arkadaşı, falancanın oğlu, bilmem neyin bilmem nesi diye bir ünvanı yoktur. Mahmut'tur o. Melis'tir o. Dik durur. Hiç kimse ona bir şeyin takısı takamaz. Dolayısıyla bu insanlar yalnız kalmaz. Niye? Böyle insanlar deniz feneri gibidir. Denizin, okyanusun neresinde olursan ol, ona bakarsın, ona göre yönünü belirlersin. Ona yaklaşmak güzeldir. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda yalnız kalmamanız umuduyla görüşmek üzere.